Cenab-ı Allah gen ilminin profesörü, ilk mühendisi Nuh Aleyhisselam'dır. Ve gen ilminin sırrı da amadan gelen o Bismillah, ilahın Allah ismini zuhur ettirmesinin içindeki güçtür. Geleceğin İslam alimlerine bunları vereceğiz yani tıp alimlerine. Bunların bilgileri bizde inşallah kayıtlı hepsi var. Vereceğiz. Ve öyle diyor Hud 41'de Cenab-ı Allah diyor ki Allah'ın verdiği yapabilme, yani Bismillah'ın içinde bulunan fihi Bismillahi diyor. Fihi var. Nerede? Bismillah'ın içinde var olan güçle diyor bütün hayvanatı mecralarına yolladı. Bunun sırrı da Bismillah'ın içinde gizlidir. Fakat bu ledünde kullanılır. Bismillahi ledünde kullanılır. Zuhura geldikten sonra Rahman'a da Rahim'e de ihtiyacımız olduğu için Bismillahirrahmanirrahim deriz. Bu böyledir. Ve o zatından zatına tecellisinde Rahman ismi zuhur etmiştir. Resulullah Efendimizin manevi varlığı Rahman kuşatması altındadır. Kendi ümmetini ve mahlukatı olan müşfik yapısı da Rahim isminin tecellisi altındadır. Bu şekilde. Bismillah.
Bismillah'ın.
Evet, biz sıradan kullanıyoruz Bismillah'ı ama hakikatini pek bilmiyoruz yani. Bu Bismillah nedir? Nereden çıkmıştır? İşte bakın Hud suresi 41. Allah'ın verdiği yapabilme, yani Bismillah'ın içinde bulunan fihi Bismillahi diyor. Fihi var. Nerede? Bismillah'ın içinde var olan güçle diyor bütün hayvanatı mecralarına yolladı. Nuh Aleyhisselam o gemisine topladığı hayvanatın tamamını, o yeryüzündeki canlılardan birer çift al diye emir aldı ya, hani yeryüzünü su kaplayacak boğulmasınlar, uçanlardan değil, karada olanlardan, balıklardan da değil.
Evet.
Oraya bakarsanız o ayet-i kerimeye, o <laughs> çok çok ilginç.
Evet, ben de tam o ayeti soracaktım hocam. Yani hep
Orada diyor ki Cenab-ı Allah, Bismillah'ın içindeki güçle, Bismillah, evet biz sıradan kullanıyoruz.
Bismillah'ın.
Estağfirullah şöyle buyuruyor Cenab-ı Hak. Allah'ın verdiği yapabilme gücüyle. Bunu meallerde bu şekilde bulamayabilirler. Çünkü acizane biz kendi Arapçamızla buna verdiğimiz bu mealdir. Kim itiraz ederse derinine baksınlar. Mucize gücüyle hayvanata dedi ki, çünkü orada mürsaha gönderen yollayan, mecraha çıktıkları, yani mecra akarsuyun çıktığı küçücük deliktir. Yani küçücük yapılıdır veya bir sıvının çıktığı veya bir mesela yumurtanın merkezi de mecradır. Efendim genlerin Çerçevesinin içi de mecradır. O mecranın içerisinde bilgiler. Küçük saha demektir mecra. Orada Bismillah'ın gücüyle varlıkları, hayvanatı <clears throat> çıktıkları mecralara yolladı diyor. Düşünün, Nuh Aleyhisselam bir gemi yapıyor. Yeryüzünde yüz binlerce hayvandan birer çift alıyor. Ve onların asgari 6 ay kaldı deniliyor. 6 aylık yiyeceğini alıyor. Haydi suyu diyelim ki dışarıdan çektiler. Ve bir insan grubu da var içerisinde. Nasıl bir gemiye sığdırırsınız? Sizin dediğiniz gibi Kıbrıs Adası kadar bir gemi yapmak lazım.
Evet.
Veya daha büyük bir gemi yapmak lazım. Peki nasıl bir gemiydi? İşte Cenab-ı Allah gen ilminin profesörü, ilk mühendisi Nuh Aleyhisselam'dır. Ve gen ilminin sırrı da amadan gelen o Bismillah, ilahın Allah ismini zuhur ettirmesinin içindeki güçtür. Geleceğin İslam alimlerine bunları vereceğiz yani tıp alimlerine. Bunların bilgileri bizde inşallah kayıtlı hepsi var. Vereceğiz. Ve öyle diyor Hud 41'de Cenab-ı Allah diyor ki Allah'ın verdiği yapabilme, yani Bismillah'ın içinde bulunan fihi Bismillahi diyor. Fihi var. Nerede? Bismillah'ın içinde var olan güçle diyor bütün hayvanatı mecralarına yolladı. Mealciler şöyle açmışlar. Diyor ki gemi bir mecraya oturmuş yol alıp gidiyordu. Ya Allah'tan korkun diyorum. Ben bu kelimeyi çok sık kullanıyorum ama Allah'tan korkun. Yani bu şekilde olamaz yani. Cenab-ı Allah'ın kelamını bu kadar basite indiremezsiniz siz. Ve Nuh Aleyhisselam gibi büyük bir peygamberin mucizesini orada gizleyemezsiniz. Değil mi?
Yani mana mealine çevirirken, yani tercümesine çevirirken ne kadar asıldan uzaklaşılmış ya.
Evet. Ya bilmeden yaptı. Maalesef, maalesef öyle. Ve orada yani genlerle gönderdi, genlerle küçülttü. Onları özel laboratuvarına koydu ve gemiyle zaman içerisinde yolculuk yaptı.
Hatta o görüntüler var mı bilmiyorum. Hani sizden geçen programlarda gezegenin böyle toz haline gelip onu verirsek hocam bir benzetme yapalım orada.
Evet. Verelim şimdi. Allah'ın izniyle verelim.
Ha yani oradaki bir yapının hücre yapısına geri döndürülüp orada konuşlandırılması. Evet.
İşte burada da gezegen mecraya yollanıyor. <laughs> Kara deliğe yollanıyor. Yani bunun gibi.
Ha, varlıklar da böyle mecralarına geri dönüyor.
Mecralarına geri dönüyorlar. Evet.
Şimdi bir de bunun gerisine saralım. Küçükten büyüğe doğru oluştuğunu düşünün.
Evet.
Şimdi Allah o mecrayı geri döndürüyor, o şekilde Çiplenmiş çip gibi taşınıyorlar.
Odur. Yani bunların hepsi ayetlerin altındaki ledünü sırlardır. Yani az önce bahsettiğimiz inna lillah, Allah'tan geldik ve inne ileyhi raciun. Bunun sırrı da Bismillah'inin içinde gizlidir. Fakat bu ledünü de kullanılır. Bismillahi ledünü kullanılır. Zuhura geldikten sonra Rahman'a da Rahim'e de ihtiyacımız olduğu için Bismillahirrahmanirrahim deriz. Bu böyledir. O zatından zatına tecellisinde Rahman ismi zuhur etmiştir. Resulullah Efendimizin manevi varlığı Rahman kuşatması altındadır. Kendi ümmetini ve mahlukatı olan müşfik yapısı da Rahim isminin tecellisi altındadır. Bu şekilde. İşte bu sırrı Cenab-ı Allah Nuh Aleyhisselam'a veriyor ve Bismillah'in içine koyduğumuz o güçle diyor hayvanatı çıktıkları mecralara yolladı. İşte orada o geminin içerisinde laboratuvarında gen profesörüdür. Bakın Nuh Aleyhisselam, peygamberler öyle basit sıradan çobanlar değildir. Çoğu der ki hepsi çobanlık yaptı. Doğrudur, yapmıştır. Biz de yaptık, siz de yaptınız. Yeri gelen herkes çobanlık yapar. Ama bu kadar basit indirip de işte sıradan bir çobandı. Musa Aleyhisselam çobandı. Musa Aleyhisselam çobandı ama asası ne yaptı? Bir firavunu yok etti.
Evet.
Resulullah Efendimiz de zamanı gelmiş işte kuzuları gütmüştür çocukken süt annesinin yanında.
Evet.
Ama Bismillahi ile bakın Bismillahi ile ayı ikiye bölmüştür. İki hilali meydana getirmiştir. Ahir zamana da işaret vermiştir. Bak bu benim sancağım iki tarafta birleşecek. İki denizin birleşmesi olmuştur tekrar. İşte iki denizin birleşmesi. Ama hali Resulullah Efendimizin miracı da iki denizin birleşmesidir. Amada özlenen ilk yapının amaya tekrar çekilmesi, Sidret-i Müntaha'dan öteye gitmesi. İşte iki denizin birleşmesi. Bir deniz sınırlı, Resulullah Efendimiz, bir deniz sınırsız Cenab-ı Allah. Bunların hepsi ledünlüdür.
Elana amadadır ya Resulallah.
El anamadıdır. Evet. Burayı da araya özet olarak girmiştim de asıl başka nereden geliyorduk? Bir konudan geliyorduk oraya da.
Bismillahirrahmanirrahim girdiğimiz iyi oldu. Çünkü Ledun'a girdi mi dedik.
Evet.
Pencere pencereyi açacak. Yani o yüzden de açılan pencereyi kapatmak istemiyorum.
O kadar çok şey var ki işte bazen orada tereddütte kalıyoruz. Hangisini örnek verelim, hangisini şey yapalım diye. Ama her insan bundan donatılmıştır. İnsanlar, izleyenler kendileri acaba bizde de bu yetenek var mı diye düşünmesinler. Allah Celle Celaluhu yarattığı insanların hiçbirinde ayrım yapmamıştır. Hepsini aynı şekilde donatmıştır. Ve geri dönmüş demiştir ki bakın peygamberler gönderiyorum. Sizin bu yeteneklerinizi ben size hatırlattırıyorum. Bana verdiğiniz oradaki sözlerle beraber. Kur'an-ı Kerim göndermiştir. Burada da okuyun, dönün. Bununla beraber Oraya da davet etmiştir. Demiştir ki ilmi isteyene verilmiştir. İlmi isteyen yok. İsteyen bunların hepsine kavuşur. Her insanda var. Çok özel kimselerde yoktur bu.
Ama bu gök kapıları, ışık bedenlerde de şey yaptığımız gibi bir mümin, kamil mümin vasfına gelmek lazım değil mi?
Tabii şimdi Cenab-ı Allah'ın bizi bedenlere koyup bu yeryüzüne indirmesinde diğer istediği de tekrar olgunlaşıp yani insanın kamil seviyesine çıkıp ölmeden önce ölmek, yani orayı hatırlayıp bilmek, asla o şekilde rücu etmektir.
Evet.
Bir hikmeti de budur bunun. Bu şekildedir insanın. İşte o hale geçtiği zaman enerji bedene geçmesi, onu bir tarif edelim burada. Biz geçen şey yaptık da nasıl oluyor bu insan nasıl enerji bedene geçer?
Çok iyi olur. Yani biraz daha evet konuşalım. Nasıl enerji